Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Anormal Gamers'ın yeni bir Battlefield bölümüne daha hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi Battlefield'a devam ediyoruz. Son bir kez daha deneyeceğim. Olmadı, normal alıp geçeceğim. Hadi bakalım. Sesi de açtım. Çok sık olduğunu fark ettim videolarda. Küçültürken falan. Bir dakika. Okey ve ben hangi ara nereden vuruluyorum? Yavaş lan. Lan bir çık. Lan çık önümden. Hay. C C C. Ha. Okey, iyi gidiyoruz. Oh. İyi gidiyoruz ya. O kadar denedim. Şimdi de Allah. Eğil eğil eğil. Nazar değdi yemin ediyorum. Okey, iyileştik. Hadi bakalım. Hayır. Allah. Oh, sağ olasın be acı. Yaptık. Tektendi. İlginç. Günlerdir de girmiyordum. Video sıkıştırmasını çözemedim bir türlü. Ha, iyi yapmışız. Tamam. Hadi görüşürüz. Bu köprüden nefret ediyorum. Bay bay. Bir dakika, biz hala zordayız ha. Evet. Tamam, anlaşıldı. Helikopter de var. Rahat be. Aha, aldım valla. Aa, geberin. Oo. Allah. Deprem oluyor. Aa. Oha, seslerim duyulmuyor. Ha.
Aa, Allah. Hayır, öleceğim. Hayır. Kalk, kaç lan. La gerizekalı kaç. Al işte. Ah manyak öldü. Gitti güzelim genç yaşta. Yazık. Yükseliş. Montelenmiş silahlar ısınabilir. Ha bakalım. Bu arada arkadaşlar 300 abone için geçen bölümlerde teşekkür etmeyi unuttum. Teşekkür ederim. Böyle gittikçe devamlı da gelecektir videolarımızın. Hepinize çok teşekkürler. 300 aboneyi gördüğüm zaman da zaten videolara bir başlayayım, gaz geleyim dedim. Battlefield'ı seçtim.
All right, you claim you were knocked out after the earthquake.
Öyle yani.
Don't bother calling me sir, it's not gonna matter.
Because you're going to torture me anyway?
We don't work that way anymore. Now you just go to the darkest corner of the room.
Great.
How long were you unconscious?
Sun had set when I came to. There was a broadcast.
Were you out for 6 hours? 8? It's important.
Is that true?
Try to focus on the question, please.
I was still shaky as hell when I pulled myself out, so I don't know. It was dark.
Pulled yourself out. You were buried?
I did see something.
You just said it was dark and you were groggy.
You trying to get a rise out of me?
We're just along for the ride, Sergeant Blackburn. You're driving. For now.
If you say so.
So it was dark and you were groggy. You saw something after the quake. What was it?
On the other hand, I have a better idea. I let you choose. Choose. Choose what? Oh, come on. What is it? Live or die? Live or die, mister. امشي!
Ulan ben sizi öldürmezsem. Ulan o askerin intikamını alacağım lan. Gebereceğiniz o. Abi yani tam savaşın ortasında deprem yani. Yok, bir şeyimiz yok. Tek bıçak. Oo, helikopter de güzel yere çıkmış. He, bence de öyledir he.
He bence de he. Biz de o kadar aptaldık. Aa, bizim araçtan. Aha gidiyoruz vallahi, yetişmek lazım tahliyeye. İyi tamam anladık ya. Oy ne güzel. Oo güzel efektler. Ah deprem. Aha. Lan. La git. Git. Lan git. Al lan al. Al işte. Hak ettin ama sen de. Adamı sessizce öldürüyorum. Beni nasıl görüyorlar? What silah lan? Ha, abi niye şimdi çıkarttı? Öldüm ama. Allah'ım ya. Abi. Abi yapma. Allah eridim eridim. Okey. Oh, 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 parti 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 varmış burada. Allah. Lan nereden sıkıyorsunuz? Okey. Aa, tahliye aracı. Sanırım. Evet. Gitme. Bu arada Crosshair'ı kapatmayı bulamadım beyler. Hatta son bir kez bakayım. Bulamazsam direkt Crosshair diye arayacağım.
Yok. Onun bir yolu var da ben bilmiyorumdur. Okey. Ah. Abi. Sıçtık. Allah eridim. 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 Of. Eriyorum. Eriyor musun? Yeni şarkı. Al al bomba al. İçine. Umarım işe yaramıştır. Evet yaramış. Bebek ağlaması mı o? Bir aa diye bir ses duydum da eğil. Abi o zor da yani. <sighs> Aa şimdi kara kedi sesi. O aracın lastiğini indirdiler. Oo şuradan sıkıyorlar. Headshot. Tam da ibretlik mermi kapasitesi. <laughs> Oh. Hala mı? Ne oluyor lan? Aha. Sensin lan köpek. Al. Köpek kimmiş? Allah Allah. Abi efektler çok güzel ya. Bu oyunu seviyorum. Hop. Oy. Eridik. Allah. Allah eğri. O kadar. Allah. Oha ne güzel yıkıldı. <coughs> Her yer toz duman oldu. Ay.
What? Ne oluyor? Oş. Adam uçtu yemin ediyorum ha böyle. Aa, I believe I can fly diye uçtu resmen. Hiçbir şey göremiyorum. Bu nasıl bir yer? Bakalım. ABD şuna. Aha, artık okuyamayacaksınız. Tavşan. Aha, tamam. Artık hiç okuyamayacaksınız. Eğitime zarar veriyorum. <laughs> Oy, kapı da çok sağlammış.
Freeze, motherfucker hands!
Ha.
Holy shit!
Ha. Bizden birisini bulduk.
Blackburn! Am I glad to see you? In about half an hour, this place is gonna be every fucking man for himself. Come on, let's get the fuck out.
One test hadi. Sen yaşıyor musun? İyi. Diğerleri nerede acaba? Uhuy, hayvanlar isyanda.
Misfit, this is Misfit 1-3. I think I'm almost back at the staging area. I don't know, this place looks real different without any frickin' buildings.
Sesler de falan ne güzel ya.
Do what you have to do. Ospreys are leaving in 5 mics.
Abi 5 dakika mı? Yetişemeyeceğiz. Ha. Aa, ateş edince mi anlıyor?
I got the door. Come on.
Oha, içinden geçti.
Milnet was saying there's riots all over the fucking city. And get this, a coup in Iran.
Darbe.
Sponsored by your friendly neighborhood PLR.
<laughs> Oo, ne güzel yan. Allah Allah. Daha yeni geldim ama ayıptır. Okey. Aa, daha geçiyoruz. Karanlığın içinden geliyorlar yemin ediyorum. Ölmedin mi?
We're standing by for extract. Coming in on your left.
Aa!
Shit. It's all right.
<laughs> Ben sıkıyorum resmen.
RPG, right close!
O.
Relocating to mark target LZ.
Bir şey göremiyorum. Hayır. İçine sıkacaktım.
Ha, şuradan mı geliyorlar? Hani lan? Aha, eridik. Hala yaşıyor muyuz? Bina üstümüze yıkıldı. Oo, bu nasıl bir şeydir? Lan yanlış yer. Hayır. Bina üstümüze yıkıldı. Roket atar içimize yedik ve hala yaşıyoruz ve ölmek üzereyim. Vay, müziği de güzel girdi. Sağ ol dostum. Oy, yıktılar su kemerini. Su kemerlerini bilirsin, İstanbul'da da vardır hatta. Ben Ankara'da yaşıyorum ama. O ava giderken. Ken'in yanına E getirelim beyler. Kene yapalım şunu. Bakalım zamanımız da azalmış aslında. 29'da başladık. Şu konuşmayı da dinleyip bitirelim o zaman. Hadi. Ha. Bakalım.
Stop me if this is incorrect. Farouk al-Bashir and the PLR seized power in Iran almost the same day as the earthquake. They become a threat. A few weeks later, we send in 50,000 Marines to take them out. We go to war in Iran.
Is this a history lesson?
What part did you play in going after al-Bashir?
That's a broad question.
Well, then I will narrow it down. Your first mission.
Initially, our role was to do BDA after airstrikes in the northern quarter of Tehran.
Battle damage assessment. Why were you doing that?
It was procedure. We were looking for a high-value target Fast Air was supposed to hit.
So far as I can tell, you don't have a great history of following procedure.
Tell me about your interaction with Lieutenant Colby Hawkins. She was an F-18 pilot.
She? Don't know her.
As you went in, she took part in an airstrike on al-Bashir.
Ha, bu biziz sanırım.
Hawkins, we just got raised to Alert 1.
Evet. Yo, bir dakika.
Plans have changed. We're launching now.
Evet.
CAG says we're special today. We're not on station for some Whiskey Delta ground support.
Sanırım öndeki biziz. Hawkins de biziz. Şu konuşma bitsin bitirelim.
Dask is going to fill us in airborne, but we are flying a strike mission over Tehran into Mehrabad Airport.
Gemiyi su mu basmış? Yok, hayır. Yansıma.
ELINT has sat images. They think they know where al-Bashir is. So, get your fangs out, Hawkins. We're hunting big game today.
That's pretty much it. There's Iranian bogeys in the air already. Pucker factor 1.7.
Biz ne kadar çok şey yapıyoruz. Uçak sürüyoruz, araba, taramalı, bir de deniz piyadesiyiz maşallah. İran'da deniz piyadelerini arıyorsa. Hala onu çözebilmiş değilim. Ateistler söz sizde. Aa, roketi de fırlattılar.
Farouk al-Bashir is about to have a really bad day.
Ah. Uçağa mı bineceğiz? İyi güzel. Biz kullanalım, biz kullanalım. Hadi biz kullanalım, hadi. Hadi biz kullanalım, hadi.
Okay, let's rock and roll.
Hadi. Tamam hadi, tamam ben kullandıkça sorun yok. Hadi. Sen arkaya geç, ben öne geçeyim. Oha. Hayır, o kullanacak. Aa, bir silahlar da üzdü. Kapatır mısın? Emredersiniz. Neyse arkadaşlar. O zaman bu bölümlükten de bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir başka Battlefield 3 bölümünde görüşmek üzere. Bay bay.